Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle canlıların sınıflandırması konusunun e, tür ve e, sınıflandırma basamakları hakkında soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Bu soru çözümlerinde ikili adlandırmalardan sorular olacak, e, tür kavramından sorular olacak e, ve işte dediğimiz gibi sınıflandırma basamaklarından sorular olacak. Yaklaşık dört videoluk bir e, soru çözüm yapacağım. dört veya beş videoluk bir soru çözümü yapacağım arkadaşlar. Soru çözüm videosu yapacağız. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden ilk videomuzda başlayalım. Okuyalım hemen sorumuzu. A canlısı kalbi üç gözlü olup karıncıkta yarım perde bulundurur. Bak şimdi evrim sırasına göre e, ilk önce kalbine baktığımız zaman iki kalp, yani iki gözlü olan kulakçık ve karıncıktan oluşan ne vardı? Balık vardı değil mi? Balıklarda iki gözlüydü. Kurbağalarda evrim devam etti. Üç gözlü oldu. Kurbağalarda üç gözlü. Üç gözlü yarım perde olan arkadaşlar sürüngenlerin özellikleridir. Bak burası yani kalbi üç gözlü olup karıncıkta yarım perde bulunduran sürüngenlerin özelliği. Ter ve süt bezlerine sahiptir. Kimler ter ve süt bezlerine sahipti? Memelilerde süt bezleri vardır. Memelilerde ter bezleri vardır. Memelilerde yavru bakımı vardır. Memelilerde diyafram kastan meydana gelmiştir. Tamam mı? Bak bunlar memelilerin özelliği. Memelilerde vardır alveol denen hava keseleri. Tamam mı abicim? Bunlar memelilere ait özellikler. Derisi çıplak ve nemlidir. Başkalaşım geçirir. Kim bu? Kurbağalar, yani amfibiler. Yani iki yaşamlar, tamam mı abicim? Sürüngenler, memeliler ve amfibiler. Gördüğünüz gibi belirli grupların özellikleri var değil mi? Bakalım bu hangisinde yer alıyor diyor. Yukarıdaki canlıların birlikte dahil edildikleri en küçük sınıflandırma birimi aşağıdakilerden hangisi? Bak, Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında Saffet şut attı. Ben size bunu ezberletirken, ben bunu ezberletirken şu üç basamağı mutlaka ezberlemeniz lazım dedim. Şu üç basamağı mutlaka ezberleyin dedim değil mi? Bak şurası tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem. Arkadaşlar alem olarak ne gelecek? Hayvanlar alemi. Hayvanlar alemi dedikten sonra hemen hayvanlar alemi ikiye ayırsın. Omurgalı mı, omurgasız mı? O zaman şube nedir abicim? Omurgalı. Tamam mı? Omurgalıysa, ulan omurgalıysa kim bu? Balık mı? Kuş mu? Sürüngen mi? Memeli mi? Tamam mı? Amfibi mi? Kim bu? Burası. Bak, memeli. Yani bir canlının özelliklerini belirttiği yerler, ona ait özelliklerini belirttiği yerler sınıftır arkadaşlar. Burada verilen sınıftır. Burada verilen sınıftır. Şimdi ben gene sınıflandırmayı anlatırken şöyle demiştim. Eğer iki canlının familyaları aynıysa yukarıya doğru her şey aynı olmak zorundadır. Eğer burası aynıysa yukarıya doğru her şey aynı olmak zorundadır. Şimdi bunlar burada farklılık gösteriyor. O zaman birlikte ortak olarak bulunduğu yer neresi olacak abicim?
Omurgalı oldukları yerdir. Tamam mı? Yani doğru cevabımız şube. Bize de onu söylüyor. Yukarıdaki canlıların birlikte dahil edildikleri, yani memeli olsun, sürüngen olsun, amfibi olsun, hepsi omurgalı canlılar grubunda yer almaktadır. Tamam mı? Hepsi omurgalı. O yüzden üçünün ortak olarak bulunduğu yer şubedir abicim. Şube. O yüzden doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmıştır. Al sana bir ikili adlandırma sorusu. Morus alba, Pinus nigra, Morus nigra, Salix alba. Yukarıdaki sistematik adları verilen canlılardan hangi ikisi artı arasında ortak gen sayısı en fazladır? Şimdi bakın arkadaşlar. İkili adlandırmada mesela Canis domesticus, tamam mı? Felix domesticus ve Felix leo. Şimdi ikili adlandırmada şurayı kapatayım. İkili adlandırma. Şurası arkadaşlar cins ismini belirler. Tamam mı? Bak burası cinsidir. Şurası tamamlayıcıdır. Şurası tamamlayıcı. İkisine birden, ikisine birden tür ismi denir abiciğim. Tamam mı? Bir daha söylüyorum. İlki cins ismi, ikincisi tamamlayıcı, ikisine birden tür ismi. Bakın, yakın akrabalık vardır tarzı sorularında bizim soyadımız gibi düşünmeyeceksiniz. Yani soyadınız aynı olanlar yakın akrabadır değil. Burada tam tersi. Soyadlarını kapatıyorsun, yani tamamlayıcıları kapatıyorsun. Cins isimleri aynı olanlar birbiriyle yakın akraba demektir arkadaşlar. Örnek Canis domesticus ne demek biliyor musun? Canis kurtgiller demektir. Domesticus ev demektir. Ev köpeği Canis domesticus. Felix kedigiller demektir. Domesticus bak ev kedisi. Felix kedigiller, al sana aslan. Felix Leo. Anlaştık mı abiciğim? Bak olay bu kadar basittir. Yani akrabalıkta kapatırsın tamamlayıcıları. Cins isimleri birbiriyle aynı olanlar yakın akrabadır dersin. Kapatırsın abicim. Bak cevap çıktı bir üç. Bitti bu kadar. Tamam mı? Bak ortak gen sayısı fazladır. Moruslarda ortak gen sayısı fazladır. Tamam mı? Morus alba al sana beyaz dut. Nigra kara dut. Tamam mı? Pinus çam ağacı. Bak bu da kara çam. Gördün mü abicim? Olay bu kadar basittir. Yani gördüğünüz gibi bu tarz sorularda ve e, Ö S Y M'nin en fazla sevdiği soru tipi budur ve en kolay soru tipi de budur arkadaşlar. Kapatırsın hemen tamamlayıcıları. Cins isimleri aynı olanlar yakın akrabadır dersin. Yoluna devam edersin. Doğru cevabımız da Bolu olarak karşımıza çıktı abicim. Bakalım şimdi ikinci soru, başka sorumuza, üçüncü sorumuz oluyor değil mi bu? Üçüncü sorumuza. Aşağıdaki grafikte sınıflandırma birimleri ve bu birimlerde, birimlerdeki canlıların sahip olduğu ortak genlerin sayıları gösterilmiştir. Tamam, ortak gen sayısı buralarda fazla. Buna göre üç numaralı sistematik birim aşağıdakilerden hangisidir? Önce yazacağız abicim, tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti Futbol Takımında, Türkiye Cumhuriyeti Futbol Takımında Saffet şut attı. Tür, cins, familya, takım, Sınıf, şube, alem. Bir daha. Alem dediği zaman aklıma ne gelecek hemen? Hayvanlar alemi. Hayvanlar aleminden sonra hemen şunu düşüneceğim. Lan omurgalı mı omurgasız mı? Al hemen omurgalıyı yazdım. E omurgalıysa kuş mu? Sürüngen mi? Balık mı? Memeli mi? Amfibi mi? Hemen oraya geliyorum, memeli diyorum. Tamam mı? Aşağıya doğru işte et mi yiyor, ot mu yiyor, bilmem şunu mu yapıyor, bunu mu yapıyor. Çok önemli değil, tamam mı? İlk üçünü çok iyi bileceksiniz ama sorular genelde ilk üçünden gelecek. Buradaki püf noktalar ne? Bir, tür. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe ortak özellik artar abicim. Bak bir daha söylüyorum. Aşağıya doğru inildikçe ortak gen benzerliği, ortak özellik, yaşama biçimleri, tamam mı? Morfolojik özellik artar. Tür, insan türü. Geliyorsun aşağıya doğru insan türleri. İşte boşaltımları aynıdır. Atıyorum fizyolojilerin geneli aynıdır. Anatomiler birbirine çok benzerdir. Tamam mı abicim? Yani baktığın üzere ortak gen sayısı türde daha fazladır. Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe ortak gen sayısı azalır ama canlı çeşitliliği artar. Canlı sayısı, hayvan olan alem diyorsun. Hayvanlar mı, bitkiler mi, mantarlar mı, protista mı, anlaştık mı? Yukarıya doğru gidince canlı sayısı artıyor ama ortak gen sayısı azalıyor. Aşağıya indiğin zaman da canlı sayısı azalıyor ama ortak gen sayısı artıyor. Tamam mı abiciğim? Bunu bileceğiz. Bak burada. iki. Bir önceki soruda gösterdim, burada da gösteriyorum. Eğer iki canlı türünün familyaları aynıysa yukarıya doğru her şey aynıdır. İki canlı, üç canlı, beş canlı türünün takımları aynıysa yukarıya doğru her şey aynı. Yani iki canlı veya üç canlı soruda ne verirse versin. Eğer aynı cinste bulunuyorlar derse değişiklik gösteren sadece tür olabilir arkadaşlar. Yukarıya doğru her şeyin aynı olmak zorunda olacağını bileceksiniz. Tamam mı? Bunu bir kere öğrendik. Sonra geldik <coughs> bu soruya. Bana diyor ki ortak gen sayısı ne gösteriyormuş? Ortak gen sayısı numaralı birimlerden üç numaralıyı soruyor. Bakın ortak gen sayısı en azı soruyor arkadaşlar. Ortak gen sayısı en az. O zaman ortak gen sayısı en fazla olan burası tür olacak değil mi? Bak burası tür olacak. Ortak gen sayısı en az olan da alem olacak. Bitti, olay bu kadar basittir. Bak gen sayısı en az olan alem. Al sana doğru cevap da alem. Tamam mı abiciğim? Olay bu kadar basittir. Bak hiç zorluğu falan yok. Tamam mı? Ezberleyeceğiniz bu tarzda bir tane Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında Saffet şut attı. Alem hayvanlar, şube omurgalı, sınıf memeli. Yukarıdan aşağı doğru geldik mi canlı sayısı azalacak ama benzer özellik artacak. Ortak gen sayısı artacak. Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe canlı sayısı artacak ama çeşitlilik artacak ama ortak gen sayısı birbirine benzerlik ne olacaktır? Azalacaktır. Olay bu kadar basittir.
Aşağıdaki verilenlerden hangisi analog organ ifade eder? Bak şimdi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Analog organ tanımını önce bir yapalım. Tamam mı? İki türlü sınıflandırma vardı. Hatırlayın. Filogenetik sınıflandırma. Filogenetik yani bilimsel sınıflandırma. Sınıflandırmayı yaparken her şeye bakıyorsun. Biyokimyasal yapısına bakıyorsun, fizyolojisine bakıyorsun, anatomisine bakıyorsun, benzer özelliklerine bakıyorsun. Yani genlerine bakıyorsun. Yani bilimden yararlanıyorsun. Tamam mı? Diğeri neydi? Ampirik sınıflandırma. Bak gelir sorularda. Ampirik sınıflandırma yapay, yapay. Yapay sınıflandırma. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ampirik sınıflandırmada e, direkt olarak Aristo bunu buluyor. Aristo da canlıları tamamıyla morfolojilerine göre, yaşadıkları ortama göre sınıflandırıyor. Yani bilimsellikten uzak bir sınıflandırma. Günümüzde kullanılmayan bir sınıflandırma. Mesela şöyle sınıflandırmış Aristo. Diyor ki canlıları, hayvanları karada yaşayan, havada uçan ve işte suda yaşayan şeklinde ayırıyor. Yani balinayla hamsi balığı, hamsiyi bir arada tutuyor. Balina bir memeli abicim, yunus bir memeli, anladın mı? Veya yarasayla, yarasayla işte uçanların arasında yarasayla atıyorum kuşu veya sineği bir araya sokuyor. Lan sinek dediğin omurgasız, yarasa dediğin memeli, kuş dediğin ayrı kuşlar sınıfında olan bir yapı. Tamam mı abicim? Yani gördüğünüzde yanlış bir sınıflandırma, ampirik sınıflandırma. Ve kim yapıyor ilk önce? Aristo yapıyor. Şimdi bakıyoruz ve burada analog organ benzerliğine bakılıyor. Analog organ benzerliği şu. Arkadaşlar bakın. Detaya girmeyeceğim ama yani yalandan şöyle bir. Sperm ve yumurta karşılaştıktan sonra mitoz bölünmeleri gelişir. Mitoz bölünmeler sonucu morula evresi denilen evre meydana gelir. Tamam mı? Üzüm kümesi halinde şöyle morula. Sonra ortasını boşaltacak şekilde köşelere doğru göç olur. Buna blastula evresi denir. Daha sonra da şöyle gelip gastrula evresi meydana getirilir. Gastrula evresine geldiği anda üç tane tabaka meydana çıkar bizde. Tamam mı? İşte ektoderm, mezoderm, endoderm tabakası ve bu tabakalardan bütün yapılarımız meydana gelir. Gözümüz, kaşımız, bacağımız, her şeyimiz bu üç tane tabakadan meydana gelir. Tamam mı abiciğim? Mesela ektodermden atıyorum derimiz meydana gelir. Mezodermden atıyorum sistemlerimiz meydana gelir. Tamam mı evlatlar? Olay bu kadar basit. Şimdi analog onza organ demek şu. Kökenleri farklı, kökenleri farklı ama görevleri aynı olan yapılar. Bir, mesela bak sineğin kanadıyla kuşun kanadı. Bak sinek omurgasız bir canlı. Onlarda mezoderm tabakası daha gelişmemeye başlıyor, tamam mı? Omurgasız ama kuş dediğin omurgalı bir canlı. Artık onlar da gelişti buradan. Ama her ikisinde de kanat var. Birinde atıyorum ektodermden oluşuyor, birinde mezodermden oluşuyor.
Ama her ikisinde de uçmaya yarıyor. İşte buna analog organ diyoruz. Analog organ derken genellikle arkadaşlar yarasının kanadıyla arının kanadını soracaklar. Yani kanada bakacaksın. Tamam mı abicim? Kanada bakacaksın. Yarasanın kanadı bir omurgalı bir canlı. Atıyorum mezodermden oluştu. Arının kanadı işte omurgasız bir canlı. Her ikisinde kanat var ama her ikisi de uçmaya yarıyor. Tamam mı? İşte analog organ benzerliği dediğimiz benzerlik bundan ibarettir abicim. Tamam mı? Ama bak balinanın yüzgeci, kuşun kanadı. Her ikisi de omurgalı canlı. Her ikisinde de omurgalı canlı. İnsan kolu bak her ikisi de omurgalı. Kedi ve fok her ikisi omurgalı. Kedi ve eşek her ikisi omurgalı. Ama burada omurgalı ve omurgasız. Bu ayrıma da girerek analog organ benzerliğine yapabilirsiniz. Tamam mı? Bu kanat sorularında diyoruz. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden sorularımızı çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.